Şu anda Galo Omad Cafe'deyiz. Nerede? Gördüğünüz gibi Uzungöl'ü tepeden bakan bir nokta. Menü fiyatlarına bakıyoruz. Kahvaltı, kuymak var, mıhlama var, omlet var, menemen, sucuk dürüm. Fiyatlar fena değil. Böyle bir manzara için fena değil, evet. Yalnız tabii ki ben karnımı doyurduğum için ne yapıyorum? Sadece çay alacağım. 2 liraymış, güzel. Buraya aşağıdan yürüyerek de gelebilirsiniz ama rampa bir yol. Dolayısıyla taksiyle geldim ben. Taksici bana 25 lira dedi. Pazarlık yaptım, 20 liraya getirdi sağ olsun. Ancak dönüş yolunda rampa yoldan aşağı gideceğim için 15-20 dakikada yürüyeceğimi hesap ederek yürümeyi tercih ediyorum. Gördüğünüz gibi yukarıdan manzara enfes gözüküyor. Buraya bu manzara için çıktım. Tipik bir Karadeniz müziği çalıyor. Trabzon'da olduğumuzu hissediyoruz. Böyle bir yer. Evet, genel olarak aşağıdaki abiler de benim fotoğrafımı çekti. Birkaç tane daha burada fotoğraf çekip hemen otobüsü yakalamak üzere aşağı gideceğiz. Şimdilik bu kadar. Galo Omad Cafe'den sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.